Herkese merhaba, nasılsınız? Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün biz dondurma yemeye geldik. Hyderabad'ın tam kalbinde yer alan tarihi bir yer, Muazzam Jahi Pazarı'na. Burası ilk başta sadece meyve e, pazarıymış ama zamanla büyümüş. Burası bin dokuz yüz otuzlu yıllarda dönemin nizamı tarafından, yani oğlu Prens Muazzam Jah adında inşa ettirilmiş. Ama en çok ne ile ünlü biliyor musunuz? El yapımı meyveli dondurmalarıyla. Burada Famous Ice Cream diye bir yer var. Evet, işte gördüğünüz gibi burada dahi puri geldi. Kardeşim şimdi yiyecek. Bunun içerisinde yoğurt var ve baharatlar var. Ekşi baharatlar. Bir şeyler daha var ama tam olarak bilmiyorum ne denir. Ama çok lezzetli. Bunun fiyatı yetmiş Hindistan rupisi. yetmiş Hindistan rupisi ile yedi tane dahi puri geliyor. Yani karnı doyulabilir. İşte burada bizim dondurma var. Sitafıl diye bir meyve var. Onun hani ondan yapılmış. Bunun fiyatı altmış Hindistan rupisi. Şimdi ben kendim için bir dondurma sipariş ettim. Onun adı ancir. Ancir diye bir meyve var. İşte bizim kuru incir dondurma geldi. O kadar lezzetli ki. Burada gün içinde daha da parlak gözüküyor. Şimdi biraz e, gece vakti olduğu için size size göstermiyorum yani. Kamera içerisinde gelmiyor. Videoyu eğer beğendiyseniz lütfen abone olun. Bir dahaki videoya kadar hoşça kalın. Bay bay.